Merhaba arkadaşlar, GameMob kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Clash Royale'in bir bölümüyle daha karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi üç bin yirmi iki kupam var. Ee, kırk bin altın, altı yüz yetmiş altı elmasım var arkadaşlar. Bu nasıl e, bana geçti diye sorarsanız eğer, biliyorsunuz ki pazartesi günü bir güncelleme gelmişti ve bu güncellemede arkadaşlar özel teklif vardı. Yani pazartesi günü e, akşamına kadar bir özel teklif vardı. Bu özel teklif arkadaşlar bin iki yüz elmas, süper büyülü sandık artı yüz bin altın içeriyordu ve ben bunu gerçekten almak istedim ve yirmi yedi lira verip aldım arkadaşlar. yüz bin altın vardı. E, kırk binine bir tane elmas, kırk binine bir tane prenses almakta kullandım. Geri kalan yirmi binini de arkadaşlar böyle, e, kartlarımı geliştirmek için kullandım. on level olmama az kaldı. E, zaten bugün arkadaşlar başlıkta okuduğunuz gibi büyük mücadelelere gireceğiz. Çünkü e, altı yüz yetmiş altı elmasım var ve bunu, e, altın verip, yani elmas verip altın almak istemiyorum. Çünkü kart gelmiyor, bana kartın ihtiyacı var ve ben de sürekli büyük mücadelelere giriyorum ve, e, görmüş olduğunuz gibi gerçekten aslında büyük mücadelede bayağı bir gelir elde edip, ediyorum. E, sekizinci galibiyete kadar geldim. dokuz bin üç yüz artı dört yüz yirmi tane kart alacağım. E, şöyle benim eğer oyuncu profilime gelirseniz arkadaşlar, mücadele istatistiklerinden sekiz yüz altmış beş tane kart kazandım. Gerçekten, e, sürekli oynuyorum ve, e, en az beşinci galibiyete kadar geliyorum. E, sizlerle bugün bir büyük mücadele yapacağız. Direkt elenebilirim. Elenirsem yapacak bir şey yok. E, istiyorsanız hemen bir başlayalım. Şöyle bismillah diyelim ve bu arada arkadaşlar, arkadaşlar kısmı geldi. Buradan hangi arkadaşınızın online olduğunu ve, e, online olan arkadaşlarınızın maçlarını izleyebiliyorsunuz. Ya da şöyle dostluk savaşı falan atabiliyorsunuz. Neyse, biz hemen bir maça girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Evet. Şimdi bol şans demiş arkadaş. Teşekkürler diyelim. Sonra şunlarla başlayalım. Evet. Şöyle bir tanesi. Şuraya bir tane prenses çıkaracağız abi. Tamam, arkadaşın, e, madencisi varmış. Madencisini kullandığına göre biz de, e, iksir toplayıcısı koyabiliriz derken ateş topu attı. Süper. Bu arkadaşa büyük ihtimalle eğleneceğiz ve, e, abi elenmeyebiliriz aslında ya. Harbi diyorum, elenmeye de, e, biliriz. Şöyle hemen. Arkadaşlar alev ruhlarımı harcamayacağım çünkü evet. Abi bir tane vur yeter. Hop. Tam bir tane daha vur, bir tane daha vur. Evet, süper. Ee, Cehennem kulemizin olması aslında bize bayağı bir avantaj arkadaşlar. Evet, şöyle. Daha iksir harcamaya gerek var mı? İnşallah yoktur.
Abi şuraya bir şunu da bir harca abi, süper. Aslında gereksiz yere bayağı bir şey aldık da neyse, yapacak bir şey yok. Abi ölme ya. Neyse Allah'tan öldürdüm. Şimdi arkadaşın e, madencisi olması bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Anlaşılan. Abi şöyle yapalım bak. Nasıl biliyor musun? Şunu bir kır abi ya vallahi. Evet arkadaş saldıracağımızı zannetti ama saldırmadık. Güzel. Ee, abi şöyle bir hoppala. Hemen evet minyonları koy. Minyonları koy. Minyonları koy. Minyonları koy. Minyonları koy. Evet o kuleyi aldık. Hadi abi bir tane daha. Neyse güzel güzel. Şuraya hemen bir tane şey çıkaracağım. Oo madencisini de harcadı, süper. Kuleyi de aldık abi, muhteşem ya vallahi. Hop hop hop. Ama tabii şunu bir abi. Abi o kule gitmesin. Tamamdır, süper. Hemen şuraya bir tane hop. Bir tane daha cehennem çıkaracağım arkadaşlar. Ee, tamam bir tane alev bulutları hemen harcamam lazım. Abi hadi şunu bir tane çıkar. Şimdi madenci çıkaracak. Hemen madenci çıkaracak. Bismillahirrahmanirrahim. Şu sesi de kıs abi. Şuraya bir tane madenci çıkarırsak iyi olur. Şuraya bir tane çarpma. Evet. Süper. E, maçı kazandık arkadaşlar. dokuzuncu e, sıraya kadar geldik. İnşallah videoda oyunun sesi benim sesimi bastırmamıştır. yüz on kart artı iki bin iki yüz altın aldık arkadaşlar ve dokuzuncu galibiyetimize kadar geldik. Toplam on bir bin beş yüz artı beş yüz otuz kart alacağız. Ben şunun bir şöyle screenshot'ını alayım arkadaşlar. Eğer şimdi bir daha kazanırsak iki bin yedi yüz altın artı yüz kırk alacağız. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Bu arkadaşa yenilme şansımız olabilir ama ne kullanacağını tam olarak bilmiyorum. Ee, ama güçlü bir rakip olduğu belli. O da büyük ihtimalle sekiz veya dokuzuncu e, maçlarında. Evet, mini P K, P K kullandığına göre arkadaşlar e, adamdan bir adım öndeyiz. Ama kullandığı deck de gerçekten önemli. Şimdi aslında o P K gelene kadar ben bin kez saldırırdım. Çünkü çok yavaş. Ama yapacak bir şey. Şuraya bir tane koruma abi. Abi neyse artık. Şunu da bir tane şey salarsak. Abi gerek var mı? Şimdi ça- Tamam, gerek yok arkadaşlar, süper.
Şimdi şöyle bir şey deneyelim arkadaşlar. Abi şöyle saldır. İnşallah barbar koyar önümüze derken. Süper abi. Şöyle bir de çarptık abi. Abi Pekka koydu ya. Neyse Pekka'yı da iyi bir vurduk aslında. Çık abi. Tamam, şöyle bir tane daha felaket kulesi koyalım arkadaşlar. Evet güzel. Şu an arkadaşlar e, hem iksir olarak hem de e, kule olarak öndeyiz. Yani e, abi. Abi yanlış yere koyduk. Süper. Süper. Bir daha vurdurma. Abi. Şimdi ne yapsak? Oradan mı yürüyelim? Hadi oradan yürüyelim. Ama evet. Yanlış da yaptık, yapmış olabiliriz. Abi yapma ya. Şimdi bayağı bir tehlikeli aslında. Ben nasıl durduracağım şeyi? üç silah şöyle hemen şuraya bir tane şey çıkar. Şöyle bir tane de abi. Hop. Evet. üç silahları durdurmak için benim kartım yok. Süper. Şöyle şöyle yapsak. Şöyle yapsak. Evet, Pekka alacak. Süper. Neyse ata en azından biz şey yaptık. Bayağı bir hasar verdik arkadaşa. Şuraya da bir tane felaket koy abi. Şimdi üç silahşör çıkarması sıkıntı benim için. Abi çıkardı da. Abi. Abi deli oluyorum şu taktiklere ya. Şöyle abi. Abi. Süper. Süper. O kuleye vursaydı bayağı bir tehlikeli. Abi vurdurma. Abi bu maçı kaybettik ya. Neyse iyi oynadık. Yani buraya kadar gelmemiz de aslında bir başarı yani. Bence. Yani bu maçı yüzde yüz kaybettik. Abi aslında son bir atak yapabilir miyiz ya? Şuraya çıkar abi. Abi. Evet süper. Abi adam adamda bir üst silahşör var anasını satayım. Lan abi ya elendik ya. Kuleye nasıl sabitlendi o? Of, keşke elenmeyeydik ya. Aferin. İyi alt ettin Enes ya. Kazanacağımız maçı verdik. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun. Ee, zaten görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben size sadece bir büyük mücadele nasıl olur onu göstermek istedim. Şimdi bir efsane bir kart çıkarsa gerçekten bayağı bir e, iyi olur. Bismillah diyelim ve başlayalım. Arkadaşlar on bir bin beş yüz altın artı beş yüz otuz tane kart alacağız.
Evet. Ender kart güzel. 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 Mega Dal Kovuk çıktı. Mega Dal Kovuk'a ait bir tane deck yapmak istiyorum. Evet. E, Kraliyet Devi'nin e, şeyde de oldu. altı tane verdi. Süper. altı tane verdi. Aslında efsane kart vermedi. Neyse artık. E, arkadaşlar dilerseniz burada videomuzu sonlandıralım. Sonlandıralım. E, on bir bin beş yüz altın kazandık. Gerçekten bayağı bir e, bayağı bir e, iyi bir mücadele yaptığımızı ben düşünüyorum açıkçası. Şimdi maç bitsin. Bir tane daha büyük mücadeleye gireceğim. E, e, yedi ve sekizinci yere kadar ulaşırsam tekrar bir tane video çekmek isterim. E, arkadaşlar eğer videoyu sevdiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.